Berber Necmi Usta geldi. Sok bakayım içeri kızım.
Kanka.
Benim gibi saç rengini elde etmek istiyorsanız saç boyam böyle işte benim. Bunu yiyesim geliyor. Bu da benim pamuk şeker pembesi rengim. Wink. Ya çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sera. Bugün yanımda Ayda var. Birlikte saç boyayacağız.
Merhaba.
Ayda'nın saçları havuzdan bayağı akmıştı. Benim de gördüğünüz gibi pamuk şeker rengim bayağı soldu. Biz de boyayalım dedik. Hatta bunu da sizle paylaşalım diye böyle bir video çekmeyi düşündük.
Ve bu videoyu çekerken şu an benim canım acıyor. Dün çok geç uyuduğumuz için gözlerim acıyor ve yine de sizin için buna dayanacağım.
Benim de uykum var ama sürekli bana saçla ilgili sorular soruyorsunuz mesela. Ben de onları da yanıtlamış olurum bu videoyla. Benim saçımı da boyayacağız. Bu da benim pamuk şeker pembesi rengim. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet, şimdi Ayda Neva Color'ın gri rengini almış. İlk önce Ayda'nın saçını boyayacağım. Burada çok fazla eşyamız olmadığı için özellikle fırçamız yok mesela. Çünkü şu an tatildeyiz.
Ama demokraside yol tükenmez.
Evet, yollar bulduk.
Hepsini boşalt, hepsini. Bir, bir, bir dilim bile kalmasın. İsraf yapma.
Bunlar da oksidanlar, solüsyonlar. Kaşı bir tık kırmak için, kaşın rengini kırmak için bunlar bence çok ideal. Bu da benim şeker pembesi saç rengim işte. Yeter kanka, yeter.
Yok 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 yetmez.
Dibindeki son bir damlayı bile boşaltacak içine. Ayda'ya mama yapacağım. Bunu yesin, içi de güzelleşsin.
Sen benim içime pis mi demek istedin?
Bilmiyorum, biraz demiş olabilirim.
Ha, pamuk şeker saçları ne kadar güzelmiş.
Hayır, bunu kesin kesecek benim saçlarımı.
Iı.
Berber Necmi Usta geldi. Sok bakayım içeri kızım.
Kanka kolumu da şuraya koyayım, lazım olur.
Kızım sok bakayım içeri. <laughs> Oh my god.
Çok ince, herkes anlayacak mı bakalım fazla.
Sen miydin bana lafları sokan? En güzel kankam benim. Bir de Özgür. Başka kankalarımı tanımıyorum çünkü.
Tanıştırırız.
Tanıştırma kanka. Bizden güzellerse tanıştırma. En güzel olarak kalmak istiyorum.
Yok kanka.
Ya senin saçına yetmiyormuş bu.
Sizden güzel değiller. Hmm.
Bir saygısızlık mı yaptın? Anana el mi kaldırdın? Ne yaptın lan?
Niye?
Taşa dönmüşsün oğlum. Bu ne? Ha? Fıstığım benim.
Hii, Bartu çabuk yüzünü yıka.
Ne o?
Kimyasal boya.
Ya bu nefret ediyorum bu Sera'dan ya.
Ben ne yaptım ya?
Sera ne yaptı? Boku birini atmalıydı.
Saç... Bir şey söyleyeceğim var ya, her konuda benim üstüme bak. Hiç haberim yok. Ben burada burayı siliyorum. Geldi kızı öptü. Saçı boyalı kızı niye öpüyorsun o zaman?
Saçıma pembelik atacak mıyız?
Önüne katarız.
Tamam. Kanka saç boyuyorsun, oyun oynamıyorsun ya.
Oynadım işte, oynadım işte, sana ne?
Ne hakkında?
Çok az kaldı. Kanka üç tüp boya nasıl senin kafana yetmedi ya? Evet arkadaşlar, Ayda'nın saçını boyadık ama üç tüp boya Neva Color'ın üç tüp sıfır nokta sıfır bir yoğun gümüş gri rengi. üç kutu yetmedi saçına ya. Ne yapabiliriz? Bilmiyorum. O zaman yetmeyen yerlerini pembe geçelim.
Ne?
<laughs> Nasıl olur? Güzel olur bence.
Hayır.
Şimdi ben kendi saçımı boyayacağım. Ben normalde ne yaptığımı anlatacağım. Çok merak ediyordunuz bunları. Şöyle söyleyeyim size. Ben Jeans Color veya Jamaican Color'ın Pembe boyalarından alıyorum. Herhangi bir pembesini alıyorum ama bu elimdeki göstereyim şöyle. Pamuk şeker pembesi. Saç kremini böyle boş bir tabağın içine dolduruyorum. Herhangi bir saç kremini kullanabilirsiniz benim gibi saç elde etmek için. Ama alttaki rengin sarı olması gerekiyor. Bayağı... Ha?
Birinden mi gördük?
<laughs> Kaptırdım kendimi.
Kendimi mi keşfettim?
Yani bu boyalar çok yoğun renkte. Yani bir, bir tüp bile versen kanka yetiyor. Şu kadar bir saç kremi dolduruyorum. Hiç fark etmez. Ne kremi olursa olsun yani marka fark etmez. Benim gibi saç rengini elde etmek istiyorsanız böyle bir saç kreminin içerisine bir, iki, üç, iki, üç. Bu kadar yeter bence.
Bu kadarcık mı?
Bu kadar bile yeter. Bu kadar kremin içerisine iki üç fıs falan sıktım. Şimdi ne kadar renk verdiğini göreceğiz. Şey, çilekli puding gibi oldu. Saç boyam böyle işte benim.
İsterim.
Bunu yiyesim geliyor. Çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Şimdi seni güzel bir şey yap.
Şüphelerim var bu konu hakkında.
Evet, şimdi kendi saçlarıma süreceğim ama ben tamamıyla komple bir boya yapmayacağım şu an. Havuzdan dolayı pembelerim biraz akmıştı. Minik bir tazeleme yapacağım. Yani bunu tamamıyla saç boyaması olarak düşünmeyin. Böyle ben ara sıra pembelerin üstünden geçiyorum. Çünkü sürekli akan bir renk. Şunun renginin tatlılığına bakar mısınız? Sanki bir puding. Sadece pembelerimin üstünden geçeceğim. Ben bu işin ustası oldum. Kendi saçımı öyle boyayabiliyorum ki artık. Şuraya mesela avucumun içinde şöyle şöyle şöyle. Kuaförlerde genelde folyonun içerisinde yapar bunu. Girmeyen yerlere saçı boyanın ulaşmasını sağlamak için. Şurası mesela şu an çok tatlı bir renk oldu. Bakar mısınız? Şuraya boyayı sürdükten sonra şöyle ovalarsanız zaten bütün diplere geçişini sağlamış oluyorsunuz. Evet, şimdi bu tarafı boyayacağım. Işık çok güzel vuruyor kanka ama ben çok bronzlaşmışım.
Benim kaç kaç dakika kafamda bekleyecektir bilmem nedir.
Ya şöyle söyleyeyim, sarı saçın üstüne boyanan boyalar on beş dakikada bile etkisini veriyor. Çünkü sarı saç kanka her türlü o rengi alacak.
Kanka mavi gibi gözüküyor. Bu çok korkunç.
Kanka ben de onu şey yaptım, hani çok mavi gibi gözüküyordu.
Acaba Batuhan bir şeyler mi yaptı?
Çok güzel. Şunun rengine bakar mısınız?
Korkuyorum.
Pamuk şeker olmak bu kadar tatlı bir şey.
Aa.
Kanka yüzüm boya olmuş.
Kanka peçete,
Yüzünde pamuk şeker yapıyoruz.
peçete getirsene.
Kendisini pamuk şeker olmaya kaptırdı ve tüm...
Kanka peçete getirir misin?
Evet, gelin hemen getirdim.
Evet, şimdi iki tarafıma da sürdüm. Renklerimi tazeledim. Şimdi tepeye geçelim. İşlemi hep banyoda yapardım. Ama şu an sizlere göstermek için böyle bir ortamda yapıyorum. Ne kadar? Ve yani ortam aslında hiç müsait değil bana göre. Hiç rahat değilim ben şu an. Yaparken çok zorlanıyorum. Farklı bir şey. Normalde lavaboda bu işlemi beş dakikada yapıyorum. Şöyle bir artım var. Alttaki saç zaten pembe olduğu için yıkarken de bu renkler birbirine karışacak. Geçmeyen yerlere rengi geçirecek. Hatta bazen ne yapıyorum biliyor musunuz kızlar? Duşa girdiğimde elime işte bir iki fıs bundan sıkıyorum. Şampuan gibi saçıma yediriyorum. Hemen ardından şampuanı sürüyorum. Yine çok güzel etki veriyor. Aynanın karşısında banyoda devam edeceğim. Şunu göstereyim size. Rengin tatlılığı peki. Her yer pamuk şeker oldu. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu normal bir baştan aşağı bir boya olarak söylemiyorum kendime yaptığım işlemi. Bu sadece boyamı ufak bir tazeleme. Çünkü tatildeyim, sürekli saçımın rengi klordan falan, güneşten böyle bayağı bir değişti. Ufak bir tazeleme yaptım. Çünkü pamuk şeker pembem akmıştı birazcık. Bu sırada da Ayda saçını boyayacaktı. Ben saçımı boyarken gel sen de birlikte yapalım dedim. Sonra dedik ki neden bunları yaparken karşımızda bir kamera, yani siz olmayasınız. Boyadık saçlarımızı. Bir on dakika sonra falan yıkayacağız. Yıkadıktan sonra tekrar buradayız.
Ne yapıyorsun sen ya?
Masaya pembe boyamdan dökülmüş.
Pembe boyandan mı dökülmüş?
Hı.
O masa çıkmaz biliyorsun değil mi?
Üstüme de dökülmüş. Ben geldim tekrardan. Üzerimde leke olmuş. Saçlarım gördüğünüz gibi şu an ıslak. Ama bence gayet pembelerim tazelendi. Ayda saçını yıkamaya gitti. Ben de bu sırada ne yapacağım? Biliyorsunuz ki canlı yayınlarda izleyenler bilir. Bebeğimin saçını pembe yapmıştık. Şimdi bebeğimin saçının rengi de akmış. Onu da boyayalım o zaman. <laughs> Hadi boyayalım birazcık. Elsev'in mucizevi yağ kremini kullanacağım. Uzun zamandır gerçekten saçıma bu kadar iyi gelen bir krem görmemiştim.
Açmam lazım kapıyı.
Oğlum şu acayip boya.
Ben bilmiyorum. Ben de.
Rengi çok beğendim.
Bilmiyorum.
Pamuk şeker rengi tazelendi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Benim pamuk şeker pembe saçlarım akmıştı. O pembeleri tazeledim. Ayda'nın da saçlarını griye boyadık fakat boya yetmedi. Şimdi yeni boya almaya gittiler. O yüzden kapanışı ben yapıyorum. Sizi seviyorum. Saçla ilgili merak ettiğiniz şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Ya da ne çekmemi istiyorsanız onları yorumlara yazabilirsiniz. Öpüyorum sizi. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.